Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz diyecekseniz, bugün Minecraft 2023 serisindeki en komik anları izleyeceğiz. Bu videoda herkes kahkaha atabilir diye düşünüyorum. Direkt izlemeye başlayalım. Bu sırada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yeni kanal, o yüzden abone olup like atarsanız teşekkür ediyorum. Direkt videoyu izlemeye başlayalım. Videoyu kimden izleyeceğiz diyecekseniz, burada Berat Orkun'un kanalını buldum. Bizim Berat Orkun'a like'ımızı atalım. 2 yıl önce atmış. Komik anlar diye bakalım komik anlarımız var mı ya da nasıl editlemiş bilmiyorum. Şu an biraz sesi arttırıp başlatayım.
Ben video dışında fark ettim benim.
Ben şunu fark ettim. Bırak şimdi video dışında fark etmeyi. Sen videoların başında bilerek dikkat çekmek için ölüyorsun.
Hayır, ne alaka, bir şey yok.
Ne alaka ya?
A few moments later.
Dans eden zombiyi de yaptıramıyorum arkadaşlar.
<laughs> Laz öldü lan.
Ya sen de mi ya?
Yok, ben şu an ayçiçeği aramaya gidiyorum bu arada.
Laz ilgi çekmeye çalışıyor Laz. İlgi çekmeye çalışıyor.
Komik bu.
Elimidir.
Ayçiçeği mi?
Ha.
O ne ya?
İşte öyle bir şey var. Nerede bulunur o?
Ayçiçeği nerede bulurum Yugo Valim?
Bu burası çok komikti, hatırlıyorum ben bunu.
Tamam, araştırıyorum. Vali Bey'im.
Efendim.
Ayçiçeği genellikle Trakya Marmara bölgesindeymiş yetişimi.
Lan oyunda nerede?
Ben bu yüzden topluyorum abi pılımı pırtımı ve Trakya'ya gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Başına şey yaz. Minecraft yaz. Başına
Oğlum adam gidiyorlar, harbi gidiyorlar. <laughs> Manyak ya. Harbi gitti lan.
Lan cidden gitti bak Trakya Minecraft.
Trakya'ya gidiyor Berat.
Bunların bazen temizlenmesi gerekiyor.
Biri geldi.
Berat Yugo'nun yanına mı gitmişti orada? Bak oğlum bayağı 3 sene oldu arkadaşlar. Oradan oraya geçmiş.
Yaptığın köleliği kabul etmeyeceğiz.
Ayçiçeği aramaya gittim. Trakya'ya kadar gittim malum. Yoktu.
Aga be.
Yalan mıydı orada yazanlar valim?
Aga be.
Minecraft yazacaktım başına dedim ben sana. Minecraft yazmadan niye ayçiçeği diye aratıyorsun sen?
Aa, çok özür dilerim. Ulan boşuna mı gittim geldim?
Aga be.
Geliyorum hemen bulmaya.
Vali olarak yapılması gereken en temel şeyi söylüyorum arkadaşlar.
Komik de burası.
Bakırköy Akıl ve Sinir Ruh Hastalıkları Hastanesi yapmamız lazım.
Bu da mantıklı. Bunlar hala demir farmını bitiremedi arkadaşlar ya.
Ya Ama ben bunlar varken işimi yapamam ki.
Baksanıza.
Uyudum.
Bir demir farm yapamadılar.
Güvercinler var, güvercinler.
Uyudum, güvercinler gitsin lan.
Hayır şerefsiz Sait uyan.
Uyudum, güvercinler gitsin.
Hayır
Sait.
Aha uyudu.
<laughs> Bak
Sait lan. Harbi şerefsizlik yaptın ama neyse.
Sal ya sen yardım
Su koyuyorum ben bu zombiye. Dur dur dur, su koyuyorum ben bu zombiye.
Tamam getir getir zombiye. Şunun altına getir. Şunun altına getir.
Aynen aynen.
Sular ben de izleyeyim yukarıdan.
Hapset hapset zombiye. Oğlum bunun altında Hapset, bunun altında.
Laz yardım ediyor en son.
Üstünde blok olursa yanmıyor. Lan suyu al şuradan mal. Lan suyu al suyu.
Amına koydum.
Öldü. Hayır. Öldü.
Salaklar ya. Vallahi salaklar ya.
Ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün ya.
Neredesin abi? Neredesin?
Kovalıyorum sen. Kovalıyorum, öldüreceğim.
Berat bana yedek elitra versene. Yugo elitranız var mı yedek elitra? Büyülü nedir kılıç falan filan bir şey versenize bana hacı.
Ben Nether'dayım hacı.
Aga bana bir şey, çok sinirliyim şu an. Yemin ederim elim ayağım titriyor bak. Allah çarpsın abi. Nerede bak üstümde geziyor ya.
Salak ya.
Gönlünüz kaçmış.
Arkasındayım Sait'in şu an, dur.
<laughs> Ben berbatları bayağı kızdırıyordum. Valla o anlar aklıma geldi. Çok güldüm ya.
Karayoluna Yani değmiyordu, anladın mı?
Buradan oluyor.
Yani
Sana mı giriyordu abi?
Oha. O yüzden karayolundan buraya bir giriş verdim. Şöyle bir giriş verdim. Hem buradan girilecek, hem buradan girilecek, hem de Yunus'a girilecek. Allah.
<laughs> Oğlum bayağı biz birbirimize geçiriyorduk ya.
Ayıp gerçekten çok ayıp.
Ne seninki ayıp değil de benimki mi ayıp lan?
Vallahi seninki çok daha büyük ayıp. Abi kaldırıyorum.
Kaldır.
Ha, kaldırıyorum.
Kaldı, neyi kaldırıyor Yugo?
İşte iyi.
Yugo bir şey kaldırıyor.
Aha.
Kalktı.
Aha.
Aha.
Daha da inmez.
Abi bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Çok güzelmiş ha. Yeni roket tarzı çok güzel.
Kalktı diyor hala ya.
Kalktı acım kalktı.
Tamam.
Nasıl kaldırdım ama sana karşı?
<laughs> Sana karşı kaldırdım diye ya. Oğlum ya Yugo ya. Ne adamsın ya.
Oğlum bana karşı abuk sabuk konuşma da Yugo. Ne demek sana karşı ya?
Ya hayır, yanımdaydın ya, onu diyorum işte.
Ha tamam. Arjantin'in bir kalecisi var, tamam mı?
Komikti.
Martinez. Messi için ne diyor biliyor musun röportajda?
Ne diyor lan?
Messi için ölürüm diyor.
Ben oradaki gazeteciyim.
Martinez. <laughs> Tamam böyle. Bir bölümde aylak aylak dolaşmak benim hakkım arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Her bölüm köpek gibi çalışıyorum şehir için ya.
Köpek gibi çalışıyor.
Abi. Her bölüm köpeklik yapıyorsun. Bıktım artık.
Köpeklik yapmıyorum. Köpek gibi çalışıyorum diyorum.
Ya Yugo ya. Aklıma bir şey geldi. 2023 neydi ya? Yugo'yla dostluğumuz. Ne güzel zamanlardı. Laza göndermeler falan.
Pardon abi, özür dilerim.
Baksana.
Güzel gidiyor bu.
Buradan alıyor.
Orada bir şey yazıyordu ben. Sait yazıyordu, kol vardı, bastım. Ne olacak şimdi Sait'e?
Ne oldu?
Ne?
Sait'e kol girdi.
Ne?
<laughs>
Oğlum bunu ben bilmiyordum lan.
Aa, oğlum zümrüt alayım, evime izinsiz girdi.
Evet evet, izinsiz girdi gerçekten.
Ev miydi? Eve benzemiyor.
Sait niye yazıyor? Niye kol var? Niye Sait'e kol girdi oldu?
Oğlum bir dakika lan, bu çocuk niye Sait yazıyor etrafa, bir şeyler yazıyor.
Girme girme.
Bir şey diyeceğim lan, şu an TNT var mı evinin altında?
Var mı?
Abi onu bulamazlar.
Nasıl?
Bu ne lan?
Bulamazlar, nasıl bulamazlar lan?
Nereye
Yemin ederim bulamazlar.
Neyse ya. Oğlum bu çocuk
Tamam şimdi ben buna bastım, çalışmıyor mu?
çalışmıyor, deaktif.
Bir de 2026'dan komik bir anı göstereceğim. Bayağı güldüğüm bir an.
Ama çoğu bitti. Şöyle göstereyim dıştan görüntüsü şu şekilde.
Bakın şimdi.
Alt katı var, üst katı var, çatısı var ama çatı katı yok. Sadece çatısı var. Evimize şöyle şuradan bir köprü yapacağım. Birazdan başlayacağım köprü yapımına. Buradan böyle geleceğiz. Enzel'in çıktığı yere gireceğiz böyle.
<laughs>
Öyle şeyler
Bayağı komik ya.
Hayır, hayır arkadaşlar ne dedim?
Ben de geliyorum bakmaya.
Hayır hiç biletim yok yemin ederim.
Bura bayağı komik ya.
Ne dedim arkadaşlar?
Kapıdan geçti ya.
Kapıdan çıktı adam ya. Kapıdan gireceğiz dedim yani. Allah Allah. Buradan gireceğiz.
Bir de arkadaşlar burası komikti. Şurayı açıyorum. Berat'ın öldükten sonraki anı çok iyi. Yapacağız.
Sait'in evini görmemek için zaten bu taraftan cam
Abi bu ne? Abi ben bir yerdeyim abi. Abi bir yerdeyim. Arkadaşlar bir kötü bir yerdeyim. Aa.
Aa! 5 nedir kazandım.
Yapmışsın.
Aa.
Aa bedava.
Ben abi su gözükmüyordu ya.
Öldüm Berat.
Lav su. Nasıl ya? Aa, Nether'da patladı şimdi, nasıl gireceğim?
Sait öldü bu arada. Kim iddiaya ne oldu?
Ben kazandım.
İddiayı
ödeyeceksin Berat.
Abi iddiayı Abi çok şey vardı üzerimde.
5 nether item alırım.
Abi 50 tane 60 tane demir.
Burada olayı idrak edemiyor. Eşyaları yandı manyak ya.
Ya bana bir çakmak lazım.
Sana çakmak lazım zaten. Sen Yugo'nun yanına git, sana bir çaksın.
Ya abi ne anlıyorsun?
Gülüşe bak ya.
Çakmak hani normal.
5 netherite verdiysen çok iyi değil mi gülüş?
Ya. Ya abi var mı çakman? Dalga geçmeyin ya. Her şeyin her şey.
Oğlum, gülmekten ağlayacağım ya.
Oğlum bana gelme, Yugo'nun yanına git, sana çakmak lazım hadi.
Bir daha yapıyor aynı espriyi ya.
Tamam Yugo geliyorum, bana çakmak.
Bir de gülüyor hala.
Tamam sana çakacağım, gel. Çakmak.
Ne? Abi gelmiyorum.
Gel, gel. Gel gel lan, var bende, var var.
Ben de çakarım ama 5 tane lazım.
Çakmak.
Bir dakika abi.
Berat'ı nereye götürüyor?
Balıkçı kulübene kadar takip ediyorum seni.
Gel gel.
Geliyorum.
O eşyaları kurtarmaya mı gidiyorsun?
Çakmak var değil mi ama? İçeride çakmak var değil mi Yugo? Geleceğim içeri.
Bekle bekle, ben hazırım deyince içeri girersin.
Tamam.
İçeride mi çakıyorsun?
Ne oluyor lan? Ben bakıyorum oraya.
Abi hayır. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Ne çakması?
Bir şey diyeceğim.
Çakmak.
İçeride çakmak var mı dedim. İçeride çakacak.
Geleyim mi?
Kimler gitti lan? Bir şeyler oluyor orada.
Berat, gel.
Geliyorum.
Oğlum ne oluyor? İçeri çekti adamı.
Kapıyı niye kapattın? Ben çakmağımı alıp gitmek istiyorum ben.
Oğlum ne oluyor? Şakaydı şakaydı. Oğlum, şakaydı bu.
Çakmağımı alıp gitmek istiyorum. Abi gidiyorum ben buradan. Burada çakmak falan. Abi bu...
Gel Berat gel.
Çakmak ne yapacağım? Ya bayağı komik ya. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Bayağı gülmekten gözlerim yaşardı yani. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya 2736 like gelirse videonun devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.